<laughs>
Yerde oturacağım.
Otur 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 sana. Hadi.
Şoför bey bizi yavaş.
Şimdi biraz daha gel. Ha, şimdi düşmesin.
Sıkıcı tut, sıkıcı tut.
Ben tutuyorum seni.
Şoför bey birazcık dikkatli olsanız da ben de kendime pas yaptım.
<laughs>
Buradan geçsene şoför bey.
Hayır olmaz.
Ne olur.
Neden?
Olmaz.
Biz bebek olduk. Çok güzel. Ben domates yiyorum.
Arabalar ne olur dikkatli olur mısınız? Biz birazcık bebek olduk, şofördeyiz.
Ağır mı? Çok ağır.
Aa mı şoför bey yoksa hafif mi?
İyi. Pat. C E C E.
Merhaba.
Şoför bey birazcık şuraya geçer misiniz ne olur?
Tut tut bu tarafa. Oo.
Şoför bey biraz daha pazar inebilir miyim? Yok yok yok.
Hayır. İnanmaz.
Şuradan geçebilir miyiz?
Şimdi biz kaldırıma geçiyoruz. Şoför bey yoruldunuz herhalde.
Arkadaşlar biz Gamze'nin arabasına bindik çünkü biz...
Biz şimdi pazara gideceğiz. Çünkü çok yoruluyoruz.
Oo.
Böyle biz binmeyeceğiz pazarda.
Lan biz vallahi biz okuldan döndük arkadaşlar.
Buralara meyve dolduracağız. Sebze dolduracağız.
Bebekler anaokuldan döner tabii.
Ama ben 2, bu 1. Ben 2'ye gittim, bu 1'e. Benim abim de 4'e gitti.
Ama sonra 2F'ye gideceğiz.
<laughs> Çok komik. Ay bismillah, o neydi? Ateş bombası.
Ateş bombası geliyor. Hadi otursunlar biz ateş bombasıyız. Hadi 1, 2, hadi şoför bey bizi fırlat.
2.
1, 2, 3, fırlat.
Fırla. Çok hızlı.
<laughs> Sakın fırlatma.
Evet, çok güzel.
Çarpacağım.
Durun.
Yardım edin.
Trafik kuralları uymalıyız. Hızlı gitmemek, kırmızı ışıkta durmak, o kadar. Yeşil ışıkta gideceğiz.
Hasan bir arabayın eline tut. Çabuk.
Sarılın.
Tuttum. Tuttum. Aa, bomba bombası çok güzel.
Tutamadım. Ama çok güzel serinletiyor.
Bakın saçlarımız rüzgardan çok fena uçuyor. Böyle havalara kalkıyor. Şuradan gidelim şoför de ya. Ay arabayı çekeceğiz.